Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hepimiz bunu biliyoruz. Allahu Zülcelal kimseye muhtaç değil. Bütün cinler, insanlar, melekler, peygamber, herkes ona muhtaçtır. Yaptığımız olan amel de aynen öyledir. Onun hiçbir ihtiyacı yoktur ona. Gene menfaati bize dönüyor. Onun emir ve nehilerini kim yerine getirirse sevap, iyilik, onun menfaati o kişiyedir. Allahu Zülcelal'e hiç kimse menfaat veremez. Ancak onun emir ve nehilerini yerine getiren şahıslar razı olur, onun hoşuna gider, ona asi olanlar da gadebe gelir. Bu konuda Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا. Kim amel-i salih yaparsa onun menfaati ona aittir. Kim hata yaparsa, günah yaparsa da vebali onun üzerinedir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Böyle olduğu için nasıl dünyada herkes görüyoruz, rahat yaşamak için Çalışıyor zengin olmak için, rahat yaşamak için herkes çaba gösteriyor. O da eğer bu cevher gibi Allah bize verdiği akille düşünürsek ne kadar az bir zaman olduğunu meydana çıkarırız. Deniz ne kadar çoktur, bir damla da denizden aldığı zaman dünyanın zamanı ona karşısında o kadar ya olur ya olmaz. Ahiretin zamanı o kadar çoktur. Onun için bizden geldiği kadar menfaati bize döndüğü için ameli salih yapalım. Allah'ın emir ve nehiylerini yerine getirelim. Onun gazebinden muhafaza olmuş oluruz. Onun razisine de kavuşmuş oluruz. Bunu böyle bilmemiz lazımdır. Allah Azze ve Celle kendi rızasına karşı bizim nefsimizi yaratmıştır. Nefsimiz daima çocuk gibi, çocuğa bir şeker verirsen dünya ve dünyanın içindeki mal hepsi onun olursa o şekerle o dünyayı ondan alırsın. Makul mü? Hayır. Nefs de öyledir. Çok yaramaz olan şeylerle kendisi için razı olur ama Allah için olduğu zaman da ona ağır gelir. Böyle Allah yaratmış, bizi imtihan ediyor. Kendine karşı daima uyanıklı olmamız lazımdır. Nefs ilk önce daima iyiliği hiç istemez, daima razı olacak şekilde istersen günah olsun, onun ne önüne gelirse yapmak durumundadır.
Peki ona ne lazımdır? İbadetle onu yoluna getirmek lazımdır. İbadetle, Allah'ın emir ve nehileriyle onu yola getirmek lazımdır. İlk önce böyledir. Onun önüne ne gelirse yapmak istiyor. Ama biraz ibadetle, zikirle, onunla meşgul olduğu zaman levvame sıfatına giriyor. Levvame yani bir saat böyle, bir saat böyle. Bir saat iyi oluyor, bir saat kötü oluyor. Levvame. Kendine hitap ediyor yani. Hata yaptığı zaman hata yapıyor ama yaptığı zaman da kendine hitap yapıyor. Niye yaptın? O da levamedir. Biraz daha mücahede yaptığı zaman ibadetle, zikirle, taatle meşgul olduğu zaman o zaman mütmainne oluyor inşallah. Allahu Zülcelal ayeti kerimede buyuruyor kıyamet gününde: Ya eyyetuhen nefsül mütmainnetu irci'i ila rabbike radiyeten merdiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. O zaman bu ayet-i kerimeyle ona çağırır, cenneti alaya peygamberleriyle beraber, evlaliye beraber cenneti nasip eder ona. İşte bu kısa zamanda bizden geldiği kadar ibadetle, taatle, zikirle onu yoluna getirelim. Yoluna getirdiğimiz zaman daima hayrı ister, günahlardan uzak olur. Nasıl kendisini böyle istiyor ise mümin kardeşlerini de öyle isteyecek. İşte hizmet ehli olan kişi ilk önce bu şekilde kendini yetiştirecek, mütmainne sıfatına girecek, ondan sonra daima mümin kardeşlerine Allah yoluna çağıracaktır. Daima nerede otururlarsa Allah'tan bahsetmek isteyecek, Allahu Zülcelal'i razı etmek için daima gayret gösterecek, o hale girecektir. İşte o hale girdiği zaman da Ne mutlu ona, her iki dünyayı kazanmış oluyor. İşte dedim ya ilk önce başta, bizim dünyadaki olan zamanımız çok azdır. Ama bu az zamanda çok menfaatli olan şeyleri kazanabiliyoruz. Ben böyle teşbih ediyorum bazı. Sanki yeryüzü hepsi altın dökülmüş vaziyete, karanlık da basıyor. Karanlık bastığı zaman görmeyeceksin onları toplamak için. Dünya zamanı da böyledir. Bitiyor. Bitecek. Bu kıymetli olan şeyi elimizden geçecek. Fırsat bulmayacağız onun için, kazanmak için. Onun için bizden geldiği kadar bu nefsimizi mütmainne hale getirmek için gayret edelim, zikir yapalım, ibadet yapalım, İslam hizmetini yapalım. Böyle yaptığımız zaman da Allah Azze ve Celle bize verecektir inşallah. Allah için olalım, Allah'ın dostluğunu kazanalım. Allah da dostuna daima menfaatli olur, daima menfaatli olan şeyleri nasip eder, zararlı olan şeylerden muhafaza eder onu. Böyle zikirle, taatle, ibadetle vaktimizi geçirdiğimiz zaman çok güzel bir ahlak sahibi olmuş oluyoruz, sehel oluyoruz, yumuşak oluyoruz. Peygamber aleyhissalatu vesselam da o kişi için sehel olan, yumuşak olan kişi ateş onun üzerinde haramdır buyurmuş. Ne mutlu ona. İşte bu da ibadetle, zikirle, İslam hizmetiyle o kişi o hale girebiliyor.
Peygamber aleyhissalatu vesselam hadisi sahih hadisinde Müslim ve Buhari'den rivayet olunan bir gün annemiz Ayşe'ye dedi: ya Ayşe, insanların en şerlisi, insanların en kötüsü, neuzubillah, kimdir biliyor musun kıyamet gününde? Kimdir o? Dünyada iken herkes onun zararından, fuhuşundan, kötü ahlakından kendini muhafaza eden kişidir. Ondan uzak duran kişidir. Neuzubillah. İstemiyorsun onu görürsen. Çünkü öyle bir kişidir, sana zarar verir. Ya diliyle, ya eliyle, ya ahlakıyla, ya bir şeysiyle sana zarar verdiği durumda olduğu için kendini ondan muhafaza etmiş oluyorsun. Onunla oturmak istemiyorsun. Onunla karşılaşmak istemiyorsun. İşte kıyamet gününde en kötü insan odur ya Ayşe buyurmuştur. Bu da dediğim gibi zikirle, taatle, ibadetle, Kur'an ahlakıyla insan düzelmiş oluyor, yumuşak oluyor, bütün insanlara menfaatli oluyor, zararlı olmayan bir insan meydana çıkmış oluyor. Gene Peygamber aleyhissalatü vesselam bize bizim tasavvuf, bizim kurallarına uygun olan bir hadis-i şerif vardır. Onun için çok kıymetli bilmemiz lazımdır. Bu tarikatın, bu hizmetin, bu Allah için birbirimize sevmesi Allah'ın yanında ne kadar kıymetli olduğunu bilmemiş oluruz inşallah. Peygamber aleyhisselam buyuruyor, haktır diyor. Benim muhabbetim, benim sevgim, benim dostluğum ona haktır buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Kimin için?
Birbirine Allah için severler. Benim de muhabbetim onlara haktır diyor. Onlar benim için birbirine sevdiler. Benim muhabbetim de, benim dostluğum da onlara haktır buyuruyor Allahu Zülcelal. Gene haktır benim muhabbetim onlara, birbirlerine Allah için ziyaret edenlere, birbirlerine sıla-i rahim yapanlara ve birbirlerine bu şekilde Allah için bir araya gelip sohbet edenlere. Onun için bizim bu kuralımız, bu tasavvuf kuralı birbirimize sevmiş oluyoruz. Allah'ın yanında öyle kıymetlidir. Ve kıyamet gününde cennet ehli birbirine çağırıyorlar, gelin gelin. Allah bir Allah için birbirine sevenlerin bir makamlarına bakalım. Gidiyorlar, şimdi biz yıldızlara bakıyoruz ya. Ne kadar yüksek. O cennet ehli de Allah için böyle birbirine sevenlerin makamlarına kendi üstünde bakıyorlar böyle yüksek. Diyorlar ya Rabbi bu peygamberlerin makamı mıdır? Bu sıddıkınların makamıdır? Bu şuhadaların makamıdır? Hayır. Bu benim için Allah için sevenlerdir. Allah için birbirine sevenler bunların yeri, bunların bunlar kişilerdir. O zaman bizden geldiği kadar bu şekilde hepiniz Allah için birbirine sevin, Allah için birbirine karşı hürmetkar olun, birbirine sevin, birbirine ziyaret edin, bir araya gelin. Bu şekilde Allah için yaparsanız bu bir amel-i salihtir. Nasıl namaz kılıyoruz, zekat veriyoruz, hacca gidiyoruz, Allah'ın sevabını kazanmış oluyoruz, Allah'ın muhabbetini kazanmış oluyoruz. Birbirimize Allah için sevdiğimiz zaman da Allah'ın yanında bu kadar kıymetli oluyor.
Gene Buhari'den, yani sahih hadisten rivayet edilen olan bir hadisi şerif, bu söylediğim olan şeylere rivayet olarak Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. Bizden öncekilerden bir kişi bir köyden bir köye gidiyormuş. O kişi giderken tabi kalbine bir şey koyuyor. Ne için gittiğini o kişi biliyor. Allah da biliyor azze ve celle. Allah'tan başka kimse bilmez. Allah bildiği için bir melaiket her iki köyün ortasına bir melaiket gönderiyor o kişinin peşine. Melaiket soruyor ona, ne için gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu köye gidiyorum. Ne için gidiyorsun? Burada bir arkadaşım var. Allah için seviyorum ona, onu ziyaretine gideceğim. Siz birbirine ziyaretine gidiyorsunuz ya bazı ara sıra. Bu da böyle kendi arkadaşının ziyaretine gidiyormuş. E Allah onun kalbini bildiği için melaiket ona diyor ki, peki o kişi sana bir menfaat, bir borç, bir yardım sana etmeyecek mi? Onun için gitmiyor musun? Hayır, hayır. Sadece Allah için ona seviyorum, onun ziyaretine gidiyorum. Ha, dedi, Allah senin kalbinin niyetini biliyordu. Bana dedi, git o nasıl benim için onu dost olarak kendine kabul etti. Ben de onu dost olarak kabul ettim kendime. İşte o kişi, o giden kişi bu gitmekle Allah'ın dostluğunu kazanmış oldu. Allah'a dost oldu. Dost dostuna zarar verir mi? Vermez. Daima menfaat ona verir. Onun için bizim yolumuz, bizim yürüdüğümüz yol, bu sadatlara uyduğumuz olan yol, birbirimize sevmek, bütün imanlı olan kişilere sevmek. Çünkü iman nuru, iman nuru eğer bir çıkarsa yeryüzüne, şark ve garbi aydınlatır. O kadar, o kadar nurludur iman nuru, şark ve garbi aydınlatır. Onun için o iman onun kalbinde olduğu için ona sevelim.
Hatta mümin bir kişi, Allah'a iman eden bir kişi bir hata yaptığı zaman onun hatasına kızalım. Onun hatasına razı olmayalım. Onun şahsına kalbinde iman olduğu için kızmayalım onun şahsına. Onun fiiline kızalım. Rakı içiyor, kumar oynuyor. Onun onun kumar oynamasına, o rakı içmesine, onun kötü fiiline kızalım, sevmeyelim, buğd edelim. Ama iman onun kalbinde olduğu için imanı muhafaza edelim. O kadar iman Allah'ın yanında kıymetlidir. Bizden geldiği kadar o imanı, sevgisini kalbimizde bulunduralım. Daima bizden geldiği kadar, şimdi biz bu kadarız, en az memleketimize döndüğümüz zaman her birimiz bir kişiye sebep olalım inşallah. Her birimiz bir kişiye sebep olalım. Kıyamet gününde o sizi böyle kucaklayacak, sana kurban olayım, bana sebep oldun, tövbeme sebep oldun, ben de bu sizin yoluna girdim, size böyle sevecek. Ama birbirlerin yanına rakı için, kumar için gidenler de birbirlerine kıyamet gününde Allah seni kahretsin diyorlar. Birbirine öyle buğd ediyorlar ki çünkü onu cehennemeye müstehak ediyor. Cehennemeye müstehak ettiği için şimdi cehennem diyoruz dilimizle, bir mesele vardır. Duymakla görmek aynı değildir diyor. Bir cehennemi nauzu billah insan görürse ne kadar korkunç, cennet de ne kadar sevimli, görmek duymaktan daha kıymetlidir. İşte bizden geldiği kadar döndüğümüz zaman her birimiz böyle kendimize görev olarak bilelim. En az bir kişiye sebep olalım. Onlar da tövbe etsinler. Kıyamet gününde bu şekilde size dua ederler. Bu şekilde seve, sevecekler.
Allahu Zülcelal hepimize kendi fadliyle, keremiyle, ihsanıyla amel-i salih nasip etsin. Razı olacak olan şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O bizi hayırlarda kullansın inşallah.